Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mete, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedrock'ta oynayacağız ama ilk başta Minecraft'ın bize sunduğu hediyeleri 19. güne kadar açacağız. Bu kadar beklettim. Ne çıktı? Kas çıktı. Tamam. Sonra bakıyoruz. Şiren şeyi çıktı, güzel. Ne çıkıyor? Bunu sevmedim. Genelde bu Shrek şeyin temasını yapmışlar da bak bu şapkayı kullanırım. O şapkayı ben kullanacağım ya, çok güzel. Kanat. Oo. Bakalım. Buenos. Tam hızlı geçmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu ne? Aa, ceket. En sevdiğiniz yorumlarınızda minyon şeyi geldi lan. Nasıl ilginç. Aa, minyon kıyafeti geldi. Bu ne? Bir dakika. Neyse bilmiyorum. Oo bak bu ceket çok güzelmiş benim. Java karakterime daha çok benziyor. Oo şapka. Of. Ve yaklaşıyoruz. Minecraft'ta ilk defa kutu açılışımı yapıyoruz gibi bir şey oldu. Video. Evet, şapka mapka. Açıyoruz. Oo güzel. Tamam arkadaşlar, kaydı durduruyoruz. Sonra size o kıyafeti kullanarak görün. Ve arkadaşlar kanalımıza devam ediyoruz. Videomuza kanal nerede kanal? <clears throat> Arkadaşlar az önce ben şu kıyafete, şu üstümdeki kıyafeti hazırlarken işte skin boş verin zaten burada gözükmüyor. Hazırlıyorum arkadaşlar. Deprem oldu. Küçük bir deprem. Niye dolmuyor ben? Bu hemen doldu. Hemen doldu geldi arkadaşlar. Değil mi? Küçük bir deprem oldu işte. <clears throat> Allah'tan kimseye bir şey olmadı işte. Kimseye bir şey olmamıştır diye ediyorum. Oo, ve oyunumuz başladı. Katil kim oynuyoruz arkadaşlar? Ben çok sağlam bir oyunlardan biri. Mini game'lerden biri. Ah. Masum olduk. Banyo falan var. Altını. Bunu herkes biliyordur ne olduğunu zaten katil kim. Şu katil gibi davranıyor bence.
Allah kim? Bir öldürücü oldu. Şerif. Allah. Ne oluyor lan? Şu. Büyük ihtimal şu. Allah gel. Ayıymış. Aa, kameraman gitme. Kameraman. Lan geliyor. Geliyor. Geliyor mu? Ama dört tane nasıl oldu lan? Mavi para aldım dikkat ettiyseniz. Merhabalar. Lan o katil, o katil. Oh yaktıramadı. Kaç kaç. Oğlum. Gelsin lan. Hadi. Heh. Abi kaçıyor ya. Kameraman. Heh. Aha kazandık. GG. Hemen GG'mizi yapalım. Tamam, birazdan yeni oyuna geçer. Daha fazla böyle mini game'ler için abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi lan yeni oyuna geç. Heh, tamam. Murder Master'da atabiliriz arkadaşlar size Death Run. Bu Murder Master. Abi ben katilim %1 mi? İşte de Death Run sonra saklambaç atabiliriz. Bir isterseniz. Aa kameraman. Adam 35 level'den daha 2 level şimdi oluyor. Abi ne biçim harita? Aa harita vermeye oyu unuttum. Abi keşke şöyle bir şey Minecraft'ta rebuild olarak gelse. Aa bu geçene katil olmuştu. Kim ışınlanıp dur? Ne oluyor lan? Ya şöyle bir şey gerçek Minecraft'ta da gelse çok güzel. Aa gizli ya. Aa biri ölmüş. Ha, kim öldürüyor? Burada kişi var. Buna. Ne oluyor ya? Kim bu arada katil? Ben onu hala çözemedim. Bu mu yok? Lan kim abi? Kim 2 saattir çata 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 öldürüyorlar. Çata. Abi şu bence ya. Kafasında Noah şapkası olan. Bu. Bence bu ya.
Deneyeyim mi arkadaşlar? Adam çok bir sinirlenecek ama yapayım. Biraz şöyle göstermeyeyim mi? Abi kim? Sen misin lan? Adam olun ha. Deniyorum. Deneyeyim arkadaşlar. Nerede? Neyse ya. Aha kameraman. Kameraman sen hain miydin? Kameraman. Oh. GG hemen yapıştıralım. Ama kameraman nasıl katil olabilirsin? Kameraman katilmiş en başından beri ben. O değil sanıyordum. Ay 2 level olmuşuz. O zaman yine ele geçelim. Çok güzel. Ya belki katil olayım. İnşallah katil olur. Katil katil. Atlayabilir miyim? Yok. Abi atlayabilir miyim? Yok, bariyerle kapatmışlar galiba. Dur bakayım şuna. Ah evet be. Abi 3 değil mi la? En son girenin galiba şey daha fazla gibi. Ay. Saat var. Lan. Vurunca ses çıkardı. İlginç. Keşke normal Minecraft'ta da gelse. TNT var. Ama modlar daha güzel oluyor. Abi, siz nasıl çıktınız lan oraya? Aşağı atlıyorum ben. Hadi görüşürüz. O dinozor. Burada kimseye güvenmeyeceğim. Abi yeter şu çalma ya. Otur. Çat. Ne oluyor oğlum? Oturabilir miyiz lan? Otursak çok güzel olur. Tatlı olurdu. Lan ooo. Aa, katil tamam. Katil. Oğlum ya bu ne biçim hızlı süren bir oyun ya. Çok hızlı. Şuydu katil bak bu. Tamam arkadaşlar. Haydi bakalım. Son. Yok son bir tane daha atarız bundan sonra. Ben direkt map'e bakalım, map'lere. Backrooms var mı? Backrooms diye bir yer biliyorum. Şu güzel bak. Bu güzel. Ben verdim. Garden'a versinler çok güzel olur bak. O çok güzel bir map arkadaşlar.
Ne olur Allah'ım inşallah katil olurum da ben niye koşuyorum? Aa, iki coin'e falan bir şeyler alıyoruz. Değişik. Abi hemen de oyunun başı bir. Abi ben sen şaka mısın? Abi şaka mısınız ya? Şaka mısınız? Backrooms, backrooms. Aa. Abi bak mesela şey olacak, tamam mı? Map'in tam burası saklanıyor. Bitti gitti yani. Adam seni bulur. Backroom. Hoş geldiniz, hoş bulduk. GG. Aç. Burada hediye kutusu var. Abi ya bir tane coin salın sal. Ne yapıyorsun? Abi bir coin salın ne olursunuz. Ha. Şu şeyi alacağım hediyelerden, merak ettim. Aa, havuz var. Lan bir dakika, havuzu. Aga. Troll yapmayalım diye havuza böyle yapmışlar ya. Bu ne? Önce kafası koy. Mis gibi troll yapardık millete. Gideyim de bir tane hediye kutusunu alayım. Arkamdaki katil ne yok? Yok, evet, telaş ben yanlışlıkla. Algo çok bana ışık veriyor. Ne işe yarıyor? Katilin burada yoksa sen misin lan? Aa, Steve. Bir tane de hediye kutusu alalım arkadaşlar. Bu like atıp abone olanlar. Pasta çıktı. Aa, hız verdi.
Ya ben bunu hala. Ha, bu amaçla. Aa, şunlar. Düzeltti. Şöyle gitti. Evet, bu kadar. Bayağı iyi oynadık. O zaman son bir parta geçelim. O öldüğümüz çok kısa olduğu için onu saymadım arkadaşlar. Hey. Aa, olmadı be. Çok güzel bir şey. Şimdi haritalardan Backrooms iyi ya. Backrooms iyi. Abi ben dedektif belki olabilirim ya. Çok sıkıntı. Ha, Backrooms ha. Başlat. Yeter be, bir videoda katılalım. Kim öldü lan? Aa, bir dakika. Siyah bir skin seçeceğim, burada böyle duracağım. Yapalım mı arkadaşlar bir şeyi başka bir videoda? Olabilir aslında. Hem de nasıl troll adamlara. Bir kutusu verin lan bana. Abi çata çata millet. Şu. Şu.